Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Bugün yapacağım açılımda aklındaki kişi seninle ne konuşmak ister diyeceğiz, neler konuşmak ister diyeceğiz. Bakalım ne gibi cevaplar gelecek. İnşallah doğru ve güzel bir açılım olur. Yani farkındalık dolu bir açılım olur. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyetlerle yapıyorum arkadaşlar. Ee, ve tabii ki sizler de niyetlere dahil olabilmek adına, benim enerjime dahil olabilmek adına e, kanala abone olabilir, videoları beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Çünkü ben sadece bunu yapan arkadaşlarım için niyetliyimdir. Ve tüm enerji alanıma sadece bu arkadaşlarımı dahil ediyorum. Evet, peki şimdi tam bir konsantrasyon halinde açılıma geçelim arkadaşlar. Ama öncelikle bugün beni dinleyen değerli arkadaşım senin için bir olumlama ya da bir manevi mesaj seçeceğim. Bakalım hangisi gelecek. Bakalım hangisi gelecek. Evet, bir olumlama geldi. Olumlama şöyle söylüyor. Manevi yol ve yolculuğumda gereken tüm güç içimde. Kalbimdeki inanç ve nur ile her şeye, her yere bakmayı istiyorum. Ölene dek iman ve derinliğe yatırım yapmam için bana kapılar açık. Dileğim benim dedi arkadaşlar. Bunları tabii ki yorumlara da yazalım lütfen. Olumlamaları bu şekilde kodlamış ve e, mühürlemiş olacağız. <coughs> Evet, şimdi arkadaşlar e, bir bakalım sizinle neler konuşmak istiyor ama bundan önce kişinin günceline bakmak istiyorum ben. <coughs> Bakalım kişinin güncelinde neler var. Evet, çok fazla konuşmaktan artık böyle öksürük tutuyor arkadaşlar, gıcık tutuyor, kusura bakmayın. Gerçekten çok fazla konuşuyorum. Evet, kişinin genel durumu, kendini bize bir anlat bakalım diyoruz ve ne gibi cevaplar gelecek? Dönüşümlü açılışı yaptık. Kendini bize bir anlat bakalım. Kendini bize bir anlat. Hmm, politik davrandığı konularda, politika yaptığı, maske yaptığı konularda gerçekten çok pişman arkadaşlar. Bakın inanılmaz derecede bir suçluluk duygusu söz konusu kişide. Demek ki net olan yerlerde net olamıyor. Bunu yapmamış. E, maskesiz, riyasız, ikiyüzlü olmadan davranmayı, yani kısacası kendi gibi olmayı, belki içinden geldiği gibi davranmayı Ne yazık ki başaramamış bir insandan bahsediyoruz. Şu anda da bunun vermiş olduğu suçluluk duygusu çok fazla. Çünkü bazı kayıplar yaşadığını düşünüyor. Ve bu yüzden de aslında bu kişi kendini bu konuda açmak istiyor arkadaşlar. Yani daha şeffaf enerjilere geçme niyeti içerisinde. Ha, ama bunu başarabilir mi, başaramaz mı tabii ki bilemiyoruz. Ama niyetlerinde bu var çünkü gerçekten de bu politika ve bu maskeli durumlar bu kişi için ciddi anlamda bir vicdan azabı artı bir suçluluk duygusuna sebep olmuş ve kendine kızmasına sebep olmuş diyebilirim. Ve burada ilk verdiği kart dönüşüm kartı demiştim hatırlarsanız. Bu dönüşüm geçmişte yaşamakla ilgili arkadaşlar. Yani bu kişi artık geçmişe takılı kalmayı istemiyor. Geçmişte onu aşağı çeken, dibe çeken durumlar, kişiler neyse bunlardan kurtulmak istiyor. Bu konuyla ilgili artık kendimi düzeltiyorum, tedavi ediyorum. Artık geçmişte değil, şu anda yaşıyorum ve şu an en iyi şekliyle yaşamaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum diyor. Ve aynı zamanda bu kişi insanlarla ilgili hani ilişkilerinde e, yanılmış, evet fazlasıyla yanılmış. Yani çok iyi düşündüğü insanlar kötü çıkmış ya da tam tersi e, kötü düşündüğü, mesafeli olarak davrandığı insanlar iyi çıkmış gibi. E, ve artık kişi e, insanlarla olan diyaloğunda hemen güvenmek yerine onları türlü testlere tabi tutma durumu içinde. Yani denemek, testlere tabi tutmak, bazı konularda sınırlarını ve sabırlarını ölçmek. Çünkü niye? Hemen inanmak istemiyor, hemen güvenmek istemiyor, hemen teslim olmak istemiyor. O yüzden de bir daha yanılmak istemiyorum. Vakit kaybı, üzüntüler, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ve o yüzden de artık seçici olacağım diyor. Bu kişi seçici olmak noktasında kararlı gibi arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlarıyla şu anda dostlarıyla e, hayatında güzel bir bağ olduğunu düşünüyor. Birbirlerine güzel duyguları yansıttıklarını söylüyor arkadaşlar. Burada karşılıklı bir duygu alışverişi var. Karşılıklı bir yardımlaşma söz konusu, özveri söz konusu. Ee, ve e, bu şekilde onlarla vakit geçirdiği için kendini aslında yalnız hissetmediğini düşünüyor. Yani artık bu aralar diyor yalnız kalma duygusunu saldım. Hani yalnızlık hissi, hissiyatı içinde değilim. Çünkü gerçekten hani verdiğimi alıyorum, aldığımı veriyorum. Ee, karşılıklı bir etkileşim var. O yüzden de bu kişi arkadaşlarına ve dostlarına çok güveniyor. Ve normalde çok yalnız bir insan ama dediğim gibi bu yalnızlığını unutmuş gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda bu kişinin hayatında bir takım tamamlanmalar olmuş gibi. Şu anda bunları kutluyor arkadaşlar. İşiyle ilgili bir tamamlanma olabilir. İşte çevresel bir faktör olabilir. Aileyle ilgili ya da parasal durumla ilgili bir tamamlanma olabilir ama ne olursa olsun bir kutlama enerjisi içerisinde. Dediğim gibi arkadaşlarıyla birlikte de kutluyor olabilir bu durumu. Yani bu durumdan oldukça memnun gibi gözüküyor. Evet, güncel enerjiler bu yöndeydi. Şimdi sizinle neler konuşmak ister tabii ki buna da bakalım.
Aklınızdaki kişi sizinle neler konuşmak ister? Hangi konularda? Çok özlediğini fakat uzak durması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Buradan kişinin ilk söylediği şey, evet çok özledim ama uzak durmak zorundayım ve bunu ancak yaşayanlar bilir diyor. Yani burada bundan sizin bile haberiniz olmadığını e, söylüyor. Yani demek ki o kadar iyi bir şekilde kendini gizliyor ki, kamufle ediyor ki ya da gözden kayboldu ki e, bunu anlayamadığınızı ya da anlayamayacağınızı daha doğrusu söylüyor. Ve ben diyor bu duyguyu, özlem duygusunu kendi içimde yaşıyorum. Gerçekten çok zor. Çünkü neden? Size karşı gerçek bir duygu taşıyor arkadaşlar. Bu kişi aranızdaki bağın gerçek bir aşk olduğunu düşünüyor. Fakat e, burada yüreğini tamamıyla ortaya koymayan e, bir kişi olmuş. Yani bu belki siz oldunuz, belki aklınızdaki kişi oldu. E, eğer kendisi kalp, kalbini olduğu gibi ortaya koymadıysa bu konuyla ilgili e, aslında bunu candan istediğini söylüyor. Fakat bunu yapamadığını söylüyor arkadaşlar. Çünkü burada bir uzak durma durumu söz konusu. E, bu uzak durma durumu da arkadaşlar e, neden olabilir? Bir soralım. Merak ettim. Bu kişi neden uzak durması gerektiğini düşünüyor sizden? Çok özledim ama uzak durmak zorundayım diyor. Bunun sebebini bir soralım bakalım. Evet. Evet, şimdi aklınızdaki kişi arkadaşlar şöyle yorum yapacağım. Ee, evli biri olabilir. Yani çocuk sahibi, zaten bir evi olan, yuvası olan biri olabilir ve bu yüzden de e, adım atamayacağını düşünüyor. Ya da atacağı adımların sonuca sizi götürmeyeceğini düşünüyor. Ya da bunun dışında eğer bu kişi evli değilse e, burada bir evlilik birliği içinde sizinle aslında olmak istediğini ama buna şu anda gücü yetmeyeceğini düşünüyor yine aynı şekilde. Yani atacağı adımlar, yapacağı fedakarlıklar madden, manen e, hiçbir şekilde bizi tamamlamaya yetmeyecek. O yüzden belki de zaten hani bir şeyler yarım kalacak. E, o yüzden de ben sana bir şeyleri beyan et, edemiyorum. Özlediğimi, sevdiğimi, gerçek aşk yaşadığımı hani bunu bile itiraf edemiyorum diyor. Yani burada beyan noktasında bir sıkıntı var. Kendini ifade etme noktasında, içinden geçenleri söyleme konusunda bir sıkıntı var. Bunu çok arzu ediyor. İstediği şeyleri kolaylıkla size dile getirmek, bunları açıklamak e, çok istiyor fakat bunu yapamıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi E, bu dediğim iki durumdan dolayı sizden uzak durmayı şu anda seçtiğini söylüyor bizlere. Fakat tüm bunlara rağmen gerçek aşkı sizinle yaşadığını arkadaşlar ya da bu gerçek aşkı sizinle yaşama potansiyelinin çok fazla olduğunu söylüyor. Ee, yani bu duyguyu bana sen yaşatabilirsin ee, ve çünkü sen benim hayallerimin tek sahibisin diyor. Yani belli bir oranda bu kişiyi hayallerine ulaştıracak bir kişi olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili imkanlarınız var. Bununla ilgili potansiyeliniz var. Yani kişi, kişiyi doyuma ulaştıracak bir yapınız olduğunu söylüyor. Madden ve manen. Ee, ve bu kişi aranızda bazı öfkeli durumlar yaşandığını e, ve artık bundan sonrası için öfkesini kontrol edeceğini söylüyor. Belli ki bir takım haksızlıklar sonrasında böyle bir durum açığa çıkmış arkadaşlar. E, ama ben diyor söz veriyorum bundan sonra agresif davranmayacağım, öfkemi kontrol edeceğim. Ne olursa olsun ama e, işte haksızlığa uğradığımı düşündüm diyor bazı noktalarda. Bakın bunları siz biliyorsunuz. Kişi sizin tarafınızdan haksızlığa uğradığını düşündüğü için öfke patlaması yaşamış. Ee, ama e, bu tabii ki hiçbir şeyi haklı göstermez. E, artık öfkemi kontrol edeceğim. Negatif duygularımı kontrol edip bastıracağım diyor. Bu anlamda kişi iyileşmek istiyor arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda kişi de egosal benliği koruma içgüdüsü çok yüksek aklınızdaki kişide. Egoları çok ön planda olan bir insan. Hani biraz bu konularla ilgili de e, böyle gurur yapmış gibi yani. Haksızlığa uğradım. Sadece o uğramadı ama benim de uğradığım haksızlıklar var. Bunları unutamıyorum. Bunları ego haline getirdim. Biliyorum öfkelenmem, bağırmam, çağırmam ya da olayları başka bir yere götürmem yanlıştı. Ama içten içe de bu egomdan kurtulamıyorum diyor. Yani öfke kontrolü konusunda evet ama ego ve gurur konusunda sanki böyle geri adım atamıyor gibi arkadaşlar. Kendini koruma içgüdüsü çok ön planda. Ee, ve şu anda her şeyi size açmadığını, e, gizemli durduğunu, bazı sırlarının olduğunu söylüyor ki bir kısmınız için burada bu kişinin evliliği olabilir. E, illa olmak zorunda değil ama çıktığı için söylüyorum. Farklı şeyler de olabilir. Şu anda size açamadığı sırlar, kendine sakladığı, belki siz öğrendiğinizde tadınızı kaçıracak durumlar. O yüzden bunları hani e, bekliyorum, sabırla bekliyorum, acele etmeyeceğim, e, zamana bırakıyorum diyor arkadaşlar. Bu kişide bir sabır enerjisi var şu anda ve sizden de aynı şeyi bekliyor. Eğer siz ısrarla bu insana bazı şeyleri açıklamasını istiyorsanız, soruyorsanız kişi sizden de burada e, aceleci davranmamanın, davranmamanızı, sabırlı e, ve yavaş hareket etmenizi istiyor.
E, çünkü gerçekten hani onun için çok değerlisiniz. Bir kere şunu söylüyor, diyor ki gülüşü o kadar değerli ki benim için ve bu onu bilmiyor bile. Bu onu bilmiyor bile. Sen bile bilemezsin, gülüşün bende kaç bahar eder diyor bakın arkadaşlar. Ve aranızda ne yaşanırsa yaşansın bu kişi için sizin yeriniz değişmemiş arkadaşlar. Yani sizi ilk başta nereye koyduysa, nasıl bir değer verdiyse hiçbir şey bunu değiştirmedi. Ve şunu bil ki özlendiğin kadar özleniyorsun diyor. Bu kişi sizi çok özlediğini belirtiyor. Ancak burada bir ayrıntı var. O da zaman arkadaşlar. Yani bu kişi demek ki bir şeyleri zamana bırakmış ya da doğru anda, doğru zamanda, doğru hamleyle size gelebilmek için arada bir boşluk, bir mesafe, bir mola bırakmış olabilir. Çünkü bu kişi doğru zamanı bekliyor ve aramızda zamana ihtiyacı olan durumlar var. Bunlar böyle alelacele halledilebilecek şeyler değil. O yüzden de şu an için akıştayım ve senden de aynı şeyi bekliyorum. Sabırlı olduğumuz zaman ve akışa bıraktığımız zaman zaten aradaki tüm düğümler çözülecek. Ama emin ol ki araya mesafe girse de, zaman girse de ne olursa olsun senin yerin bende aynı, bu değişmeyecek diyor ve sizi çok özlediğini söylüyor arkadaşlar. Yani zaten burada iki kartta da özlem e, duygusunu verdi. Demek ki bunun altı çiziliyor. E, uzun süredir görüşmüyorsanız, <clears throat> konuşmuyorsanız burada bir özlem duygusu ayyuka çıkmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunu belli etmemeyi, uzak durmayı tercih eden bir kişi söz konusu. E, ve hatta şöyle bir açıklama yapıyor bunun için. Ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir diyor. Yani burada sizin de bir şeyleri kabul etmeniz noktasında e, konuşuyor arkadaşlar. Şu anki ayrılığın e, olması gerektiği için söylüyor. Yani bir şeylere ihtiyaç var. Bazı taşların yerine oturması için bu bize gerekiyor e, diyor aklınızdaki kişi. Ve e, emin ol ki bir şeylerin karşılığını alacağız. Evet, şu anda bir takım bedeller ödüyoruz. Ama şimdi ödediğimiz bedellerin karşılığını bundan belli bir süre sonra alacağız. Buna emin ol ve gerçekten şanslı zamanlar yaşayacağız diyor. Bakın burada yıldız kartını vermiş zaten arkadaşlar. Çok olumlu kartlar vermiş. Ee, istediğiniz şey neyse bu kişiden bunun işte o doğru an geldiğinde olacağını söylüyor. E, yıldızımız parlayacak, şanslı zamanlara gireceğiz. E, bol bol dua etmeliyiz diyor arkadaşlar. Hem kendisi çok fazla dua ediyor hem de bunu sizden bekliyor ve sizden uzak olduğu dönemlerde e, şarkı çok dinliyor ve dinlerken şöyle söylüyor: gözümü kapatıp uzanıyorum, yanına uzanıyorum.
Hadi sen de şimdi rastgele bir şarkı aç ve bu benden sana gelsin diyor. Ne güzel bir cümle değil mi arkadaşlar? Bazı şarkıları dinlerken gözümü kapatıp yanına uzanıyorum. Hadi şimdi rastgele bir şarkı aç ve benden sana gelsin diyor. Yani aslında şarkılarla kafasını dağıtan, şarkılarla sizi hatırlayan bir kişi var. Ve her iki kartta da gülüşünüz çıktı arkadaşlar. Gülüşünüzün onun kalbinin ritmini değiştirdiğini e, söylüyor ve diyor ki seni nasıl sevmeyeyim? Öyle bir gülüşüm var ki kalbimin ritmini değiştiriyor. Nasıl seni sevmeyeyim diyor. Yani burada iki kere altı çizilen durumlar, gülüşünüzü çok beğeniyor oluşu ve iki, e, ikinci bir durumda özlem duygusu arkadaşlar. Bu kişide ciddi bir özlem var ama bu özlem durumunu e, ortadan kaldırmak için bir şey de yapmıyor anladığım kadarıyla. Çünkü şu anda sizden uzak durmak zorunda olduğunu söylüyor. Ve bu kişi akışta kaldığınız takdirde bazı gizemlerin, durumların, düğümlerin çözüleceğini ve her şeyin yoluna gireceğini düşünüyor arkadaşlar. Merak etme, çözüm çok yakın, sıkıntılar geçmez zannetme, su akıp bir şekilde yolunu bulacak. Önemli olan e, burada ısrarcı olma, önemli olan burada bir şeylerin peşine çok fazla düşme. Şu anki durumumuzu olduğu gibi kabullen, akışı yaşa, akışta kal. E, merak etme, her şey olacak diyor. Bakın burada yuva kartını verdi arkadaşlar. Yani e, bu kişiyle ilgili bu, bu şekilde bir takım hayalleriniz varsa tekrar o aynı çatı altında olma ihtimaliniz var. Ya da sıfırdan bir evlilik, işte yeni bir birliktelik, bir bağ durumu olacak gibi gözüküyor. Eğer ailevi mevzular varsa, sorun yaratan durumlar, bunlarda da bir düzelme var. Ee, yalnız şunu söylüyor kişi, e, isteklerimiz e, belki farklıydı, yaşadığımız hayatlar farklıydı. Ya bu istekleri hayatla, hayatlarımızla özdeşleştiremedik ya da işte hayatlarımız isteklerimize uyum sağlayamadı. Burada bundan dolayı bir dengesizlik durumu olmuş arkadaşlar. O yüzden de kişi birazcık bunlarla ilgili bir değişim istiyor. Yani diyor ki ya hayatımızı değiştirmemiz gerekiyor ya da isteklerimizi değiştirmemiz, belki belli bir oranda e, esnememiz, fedakarlık yapmamız gerekiyor. E, bunu yaparsak her şeyin yoluna gireceğini düşünüyorum diyor arkadaşlar. Evet, sizinle konuşmak istedikleri konular bunlardı. Umarım herkes için her şeyin en hayırlısı olur en kısa sürede. Evet, Rumi bu açılıma uygun hangi üç cümleyi verecek? Bugün beni dinleyen değerli arkadaşım senin için hangi mesajlar gelecek bir bakalım.
Evet, ilk mesajımız değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır dedi. Burada güven duygusu hatırlatıldı arkadaşlar. Dinarların üçlüsü Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Burada da e, çalışmak, düşünmek, bilgi sahibi olmanın öneminden bahsediyor arkadaşlar. Körü körüne bir şey bir şeye bağlanmaktan değil, e, düşünerek, mantık yürüterek, analiz yeteneğini kullanarak e, bir şeyleri açabiliriz, bir şeylerin kapısını aralayabiliriz. En başta kendimizi ve sonrasında başkalarını çözebiliriz diyor. Kadehlerin sultanı, varlıklara olan sen mutlu kal ve keyifli yaşamın olsun diyor. Yani aslında tahmin ettiğinizden çok daha fazla şeye sahipsiniz arkadaşlar. Önemli olan bunu gören bir göz, bunu fark eden bir yürek. Bunlar aslında gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de burada Rumi bize bunu hatırlattı. Aslında çok fazla şeye sahipsin. Bunlarla mutlu ol ve keyifli bir yaşamın olsun dedi. Umarım tüm arkadaşlarımın çok güzel, keyifli, huzurlu, bolluklu, bereketli, sıhhatli bir yaşamı olur. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.